Bursa'mızın manevi bekçisi Hazreti Üftade'nin mahallesindeyiz.
Her şey toprak kaymasıyla başladı.
Bu olayı ilk duyduğumuzda hepimiz tabii şok olduk. Ne yapabiliriz diye düşünürken başkanımız hemen olayın neticesinde akabinde mahallemize gelerek yanınızda olacağını söyledi. E tabii biraz rahatladık açıkçası.
Belediye buraların riskli olduğunu, istimlak edileceğini söyledi.
Bir musibette bir hayır vardır der Yüce Allah.
Tabii ki insanlarımızla konuşuldu. Onların da gönül rızası alınmak suretiyle burada yıkımlar başladı. Burası da gördüğünüz gibi şu anda açık alan olarak kaldı.
Dünyanın her tarafından insanlar geliyor buraya. Ve Üftade Hazretlerimiz çok gizli bir yerde kalıyordu, görünmüyordu.
Şimdi Üftade Türbesi daha çok meydana çıkacak.
Binaların içerisinde sıkışık kalan bir mekanın, turistik bir mekanın, manevi bir mekanın ortaya çıkışına da vesile oluyor. Yani burada şerden hayır çıkarmak gibi bir şey olmuş oldu.
Ve bunun neticesinde de buraları yeşil alan olacak, seyir tepesi olacak.
İnanç turizmi açısından bölge bir nefes almış olacak inşallah.
Devletimizin ve gerekse Osman Gazi Belediyesi'nin vatandaşlarımızın yanında duruşu teşekküre şayandır.
Belediyemiz de bu anlamda bize sahip çıktı. Teşekkür ediyorum başkanımıza.